Right, hush.
I will never miss. From hell, deeper than the darkest place you ever be. I'm from hell, do this shit the demons do and make you bleed. From hell, deeper than the darkest place you ever be. I'm from hell, do this shit the demons do and make you bleed. I'm
Yok. Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım. Ben bu rap müziği kafama taktım.
Light the shit up.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım.
Neredesin ay?
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar, sınırları yıktım ben. Aşk neymiş bilemiyorlar.
Haterlarım o ne? Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
You are my obsession.
Останови меня, не убивай меня, тысячи.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Şu anda cehennemdeyim, şimdi para çünkü.
And I will retire with the crown. Yes. No, I'm not lucky, I'm blessed.
No. Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım.
Faster than lightning! Fire fuel! Let's do this! I'm a cool cat.
Та была улыбка, похожа на рай. Аромат волос напоминал счастье. На меня напала эта твоя игра и раздолбала мою душу на части.
Ben seviyorum seni dedikçe bastım kalbime kızıma.
Красива девушка, бывает меже водка.
Yine baştan yine sar baştan her sene.
Yok. Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım. Ben bu rap müziği kafama taktım.
Biri de çıkıp demiyor ki, İyi ki varsın.
Yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm.
Sugar and spice.
Slice and dice! Bullet storm!
Hello, hello, hello. Sayonara.
Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz dansa yeni DNA. Rapim ile geri banansa yeni disco viski toz dumansa yeni DNA. Negatife atla.
Ben kendimi bile yok saydım.
She's overboard and self-assured. Oh, no, a dirty word. Hello, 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 hello.
Я не смогу мы небо. Сегодня отдыхаем, попадаем.
You okay?
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Allah belasını versin abi. 95 aldım, 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Beni takip etmeyi unutma.
Turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi?
My baby, my baby, you are my obsession. My obsession.
Somebody order a knuckle sandwich?